Ulaşımda minibüs mü kullanıyorsunuz yoksa?
Otobüsten de gidiyorum, minibüsten de.
Peki ulaşıma gelen zammı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zamdan memnun değiliz.
Yani gelen e, zammı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olumsuz. Çünkü zor durumdayız. Çok zor.
E, minibüs mü kullanıyorsunuz, otobüs mü?
İkisini de kullanıyorum.
Peki e, gelen zammı nasıl değerlendiriyorsunuz? Zorluyor musunuz?
Ya gelen zamla İ B B'nin bir alakası yok bence. Bu hükümetin yaptığı politikayla alakalı yani. İ B B'ye gelen zam beş liradan yirmi lira, yirmi beş lira mazot olursa ne olacak peki? Bence normal yani. Az bile.
Peki ulaşımda e, yapılan fark bir vatandaş olarak sizi ne gibi zorluyor?
Ya bir vatandaş ulaşımla alakalı değil ya. Bugün bir markete gittiğin zaman biber dolma beş liradan elli lira olduğu zaman ulaşımla yanında bedava yani. Ben kasabım mesela. Biber dolmanın beş lira elli lira olduğu yerde kıymanın iki yüz elli lira olması normal yani. Ya bu sadece hükümetin, Tarım Bakanı'nın, Ulaştırma Bakanı'nın veya hükümetin sorumluluğu. Yapacak başka bir şey değil yani.
Otobüs abi.
Otobüs kullanıyorsunuz. Peki son gelen e, İ E T T'ye, minibüslere gelen zammı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani abi her şeye zam geldiği için onu da normal olarak artık karşılamak zorunda kalıyorum. Hani
Normal karşılığı.
aynen.
Peki e, ne beklersin? Bir öğrenci, genç olarak ulaşımda işte gelen zamlarla ilgili diğer şeylere neler söylersin?
Yani şu an bilmiyorum abi.
Toplu taşımaya son dönemde gelen zamlarla ilgili neler düşünüyorsun?
Millet özel araçla çıkamıyor, mecbur yine toplu taşımaya. Tabii gittikçe e, şeyleri, cepler boşalıyor yani.
Cepler bu. Zammı nasıl değerlendiriyorsun? Yani birçok şeye zam geldi ama son dönemde İstanbul'da İ E T T'ye ve e, minibüslere gelen zammı nasıl değerlendiriyorsun?
Zam
Bir, sizi bir vatandaş olarak nasıl e, zorluyor?
gıdaya gelen ve diğer ihtiyaç, temel ihtiyaç ürünlerine gelen zamın karşısında bu yine az gibi görünüyor. Yani normal karşılamak gerekiyor. Ama keşke enflasyon bu derecede olmasaydı, zam da olmasaydı diyoruz.
Evet. Peki Sayın İmamoğlu'nun seçim döneminde ucuz ulaşım diye bir projesi vardı, sözü vardı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi ucuz ulaşım derken şimdi bir kısmı belediyenin elinde olanlar, bir de özel olan şey, şirketlerin e, ulaşımı var. Tabii özel şirketlerin de itirazları oluyor. E, Ya iflas edip bırakacaklardı, bilmiyorum yani. Tabii bu kadar gerekli gibi göründü.
Yani İ E T T mi minibüs mü?
Yani e, hepsini kullanıyorum. İ E T T, otobüs.
Peki e, Türkiye'de birçok şeye zam geldi ama son dönemde İ E T T ve minibüslere gelen zammı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani çok. Asgari ücrete bu kadar yapılmadı. E, bu kadar zam e, bence çok yani bu kadar yapılmaması lazım.
Yapılmadı.
E, zaten yılbaşında yapılmıştı. Yılbaşında yapılan bir zam var. Ayrıca ekstra e, tekrardan bu Nisan ayında yapılmasına gerek yok yani. Vatandaş buna hazır değil ki.
Bir e, otobüs ve minibüs kullanan olarak sizi bu zamlar e, nasıl zorluyor?
Ee, yani maddi açıdan e, zorlanıyoruz açıkçası. Yani e, çünkü demiş olduğum gibi maaşlara bu kadar yapılmıyor. Ee, maaşlara yapılmadığından dolayısıyla birçok şeye de zam geliyor.
Yani otobüs tabii. Bazen araba ama yani.
Peki son dönemde ulaşıma yapılan zamlarla ilgili gelen zamlara, yani birçok şeye zam geldi. Ulaşımla ilgili ne- neler söylersiniz?
Yani şimdi eğer belediye bazında bakacaksak olaya, e, yani belediyenin başka bir fon yaratarak bu işi çözebileceğini düşünüyordum. En azından hani böyle e, iktidar partisinde olmamasından kaynaklı bir muhalefet çözüm odaklı olması gerekirken ama yine bir halk olarak bedel ödedik yani. Öyle diyelim.
Peki e, bir ge- çalışan veya öğrenci olarak sizi nasıl zorluyor bu fark?
Yani şimdi mesela şahsi olarak düşünürsem benim çalıştığım şirket benim yol paramı ödüyor.
Ulaşımda ne kullanıyoruz?
Ulaşımda toplu taşıma genelde kullanmıyoruz ama metrobüs en çok kullandığımız.
Metrobüs. Son dönemde e, birçok şeye zam geldi. Bununla beraber de e, İ E T T'ye ve minibüslere zam geldi. Neler söylersiniz?
Ya şöyle söyleyeyim, zaten her şeye gelen zamların yani bana kalırsa sorumlusu yönetimlerimiz. Çünkü sadece İ E T T veya toplu taşıma değil, şu an halkın perişan durumda yani öyle söyleyeyim. Ee, bir yerden bir yere gitmek zaten bir mesele olmuşken hani artık yaşam da daha fazla mesele olmak haline geldi. Ve artık insanlar bunu kaldıramıyor. Herkes de zaten bunun farkında. Nereye gidecek bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Daha da artacak gibi duruyor.